Deli Tavuk ve Kurnaz Tilki Uçma İddiası. Bir zamanlar bir çiftlikte deli bir tavuk yaşardı. Diğer tavukların aksine bu tavuk her gün çiftlikte koşar, döner, zıplar ve en çılgın şarkıları söylerdi. Diğer hayvanlar ona deli tavuk derdi. Bir gün deli tavuk efsanevi bir tavuk yemi bulduğunu iddia etti. "Bu yemi yedikten sonra tavuklar uçabilir," dedi. Diğer tavuklar ona inanmadı ve bu fikre inanmadı. Ancak kurnaz tilki bunu duyduğunda hemen deli tavuka gitti. Tilki, uçma iddiasında olan bir avı kaçırmak istemiyordu. Tilki, deli tavuka yaklaşarak "Gerçekten tavuklar uçabilir hale gelebilir mi?" diye sordu. Tavuk heyecanla "Evet" dedi. Tilki hızla dedi ki, "Bana da biraz o yemekten verebilir misin? Ben de gerçekten uçmak istiyorum." Tavuk mutlu bir şekilde tilkiye bir avuç yem verdi. Tilki hızla yedi ve uçmaya başladı. Ancak kısa bir süre sonra yere çakıldı. Diğer tavuklar kahkaha atmaya başlarken tilki utançla kaçtı. O günden sonra diğer tavuklar deli tavuka daha fazla saygı gösterdi ve o çiftlikte en ünlü tavuk oldu.